Beğenmedin mi tavuğu?
Yok yok, çok güzel olmuş.
Özel bir tarif, çok araştırdım.
Hı.
Önce içine pamuk doldurdum. Sonra toprağa gömdüm. Yarım saat sonra çıkardım. Çamaşır suyunda marine ettim. Harika değil mi?
Harika.
Zeynep'ciğim sen iyi misin? Saçma sapan şeyler söylüyorum. Beni dinlemiyorsun.
<laughs> Yani çok özür dilerim ya. Yani benim bayağı kafam karma karışık bu iş yüzünden.
İş yüzünden.
Hı.
Emin misin? Ben seni daha önce hiç böyle görmedim.
İş yüzünden tabii, daha ne yüzünden olacak? Bizim büyük proje var ya, sürekli onu düşünüyorum. İşte nasıl başlayacağım, nasıl planlayacağım falan.
Şu patronun Kenan şımarık tavırlarına devam ediyor mu hala? E devam tabii. Açlık yokluk görmemiş ki. Nereden anlasın? Doymaz bunlar. Önce senin evini alır, sonra bütün mahalleyi, hepimizi kapının önüne koyar. Ama yok öyle ya ama. Haksız mıyım?
Haklısın. Bitirdim mi? Hadi topluyorum sofrayı.
Zeynep, sen gerçekten iyi misin? Evde mi sorun var?
İyiyim. Yok yok bir şey, iyiyim gerçekten.
Sen hep iyi ol. Tamam mı?
Hadi ver tabağını.
Ben de yardım edeyim.
Koy onları da üstüne.